Geçmiş olsun. Nasıl oldu deprem?
Tamam. Vallahi bir anda oldu, bayağı bir hızlı oldu bu sefer. Herkes aşağı indi apartmandan. Devamı gelecek diyorlar ama ne kadar inandırıcı bilmiyorum.
Geçmiş olsun.
Sağ olun. Gel.
Şiddetli bir şekilde sallandık. Alelacele binalarımızı boşalttık. Şu anda millet olarak hep sokaktayız. Geçmiş olsun tekrardan.
Bugün ne zaman geçmiştiniz? Evde miydiniz? Nerede?
Evet, bugün itibariyle evlerimize geçmeye başlamıştık. Komşularımızla birlikte hepimiz evlerimize geçtik. Ama tekrardan yaşanan artçı ile sokaklardayız.
Abla bir şey olmaz.